Numerolojik olarak aşk sayısı nedir ve hayatımızı nasıl etkiler? Toplamı 1 olanlar lider ruhlu bireylerdir. Benim aşkım, benim eşim der ve asla eşinden, aşkından kolay kolay vazgeçmez. Onun için savaşır, didinir, her şeyini ortaya koyar. Çok mükemmelliyetçidir. Buna biraz dikkat etmeli. Hiçbir zaman mükemmel diye bir şey yoktur. Bunu kalbine koyup ilerlemesi ve aşkını çok fazla eleştirmemesi onun faydasına olacaktır. Çok benimser, çok sahiplenir, kıskançtır. Onu biraz böyle dengeye getirirse harikalar olur ve çok güzel bir aşk hayatı yaşar. Bir olanlar kıskançlıktan ve üstüne düşmekten birazcık daha böyle dengeye getirmeye çalışın lütfen sevgiler.